Geliyorlar
Dövmeyi sen ne zaman yaptırdın?
2014'te.
Niye?
Sevdiğim için.
Bakayım ne yazıyor?
Hatice'm yazıyor.
Kendi kendine mi yaptın?
Hayır, arkadaşım biri yaptı.
Ha?
Arkadaşım biri yaptı.
Arkadaşın biri yaptı.
Evet.
Ama insan da durup dururken karısının adını dövme yapmış. Bir şey yaptın demek ki, sonra affetsin diye mi seni yaptın?
Yo.
Ben de kötü niyetli miyim acaba?
Bana dedi ki, kendisi dedi bunu. Seçer dedi, burası <laughs> seçer dedi, burası boş dedi. Buraya boş deyince benim daha hiçbir şey demedim kendisine.
Ha.
Git bu buraya yaptırdım.
Boş ne demek? Hepimizin her tarafı boş.
Ha, hayır, isim yoktu.
Hepimizin orası boş.
He?
İsim yoktu önde.
Ha, sende böyle bir kalp dövmesi vardı.
Ha, kalp vardı.
Evet.
Sen de onun için Hatice'm diye yazdırdın.
Evet.
Ha.
İşte bilemiyorum.
Anladım.
Kalbi kim için yaptırmıştın? Kalbi kim için yaptırmıştın? Boş kalbi.
Boştu yani. Onu bir 15 yaşında falan yaptırdım.
Ha, onu anladım.
Gençlik yılları.
Sözüm meclisten dışarı ama ben de insanların yani çocuklarının, karılarının falan, kocalarının isimlerini vücuduna yazmalarına hiçbir mana veremiyorum. Neden yani şimdi koluma bakacağım, adını mı unutacağım ki yani? Hani bakacağım, aa Ali. Yani niye yazıldığını hiç anlamıyorum yani.
Ya ben bunu seviyorum artık. Dönsün yeter. Bu hasret burada bitsin.
E sonra sen bir buraya geldin, sonra seni aradı, ne dedi?
Ya bak.
Geriye döneceğim dedi.
Geriye döneceğim dedi. Çocuklarının ağzına yemin aldı.
He.
Bak yemin etmeyen gidem tamam söz verdi.
Sen de dedin ki ben bir gideyim dedin.
Cuma günü geleceğim dedi. Aylığımı alacağım dedi.
He.
O zaman geleceğim dedi. Boşu boşuna burada ben parasından falan değilim. Ha, ben kendindenim.
Tamam, sonra baktın gelmedi.
Gelmedi.
Sonra sen atlamışsın gelmişsin buraya.
Aynı. Ay ben aramadım. Kendi devamlı arardı. Ha,
E tamam, sonra baktın karın gelmeyince gene geldin buraya.
gene geliyordum.
E seslen karına.
Bu sefer
Ha bir şey söyleyebilir miyim? Yani şimdi gitmiş artık. Ya geriye döndüğünde tekrar mutlu olabilecek misin?
başaracağım. Çocuklarım için katlanacağım.
He, çocuklar doğru.
Güvenebilecek misin?
Bilir, ben güvenirim hocam. Ben çocuğumun ha ya çocuklarım bak 5 tane çocuk, 3 tane çocuğum var benim.
Ya daha güvenme kalmış kardeşim. Biraz doğru konuşun, doğru düşünün ya. Yani güven kelimesini nasıl ortaya koyuyorsun kardeşim?
Ne yapayım hocam?
Öz yeğeninle kaçmış.
Ya kaçtı.
3 tane yavruyu yüzüstü bırakmış. Hala güvenden bahsediyorsun ya.
Yapacağım hocam, mecburum.
Yani biraz mantıklı olun. Hissinizi bir tarafa bırakın, mantıkla düşünün.
Yok.
Böyle bir adam, senin öz kanını taşıyan adam almış senin karını gitmiş.
Ya şimdi bu ben bunları yaşadım hocam bak gerçek.
Daha evvel de mi yaşadım?
Ya yaşadım. Ben Süleyman'ın yaptıklarını yaşadım. Bunu buyur.
Daha evvel de mi gitti bu? Karın daha önce de mi kaçmıştı?
Hayır.
Ya?
İlk oluyor.
Yaşadım diyorsun bunları.
Ben Süleyman'ın yaptıklarını yaşadım.
Yeğeninin
Hı.
Ya
Yani
suçları nedeniyle muhtemelen.
sabah karısını kaldırırdı saat 5'te eskiden bakkallar açılmadan önce.
Ya boş ver şimdi Süleyman'ın eski karısını ne yapacağız ya?
Ha, her şeysini yaptı, pisliğini yaptı.
Ondan bahsetmiyoruz ki biz sana. Ben açıkçası sevmiyorum da bak böyle konuları ama bu adamcağız o kadar gitti geldi ki.
Bu
Yani biraz belki kandırıldığını anla diye buraya çıkmanı istedim. Kadın gidiyor, döneceğim diyor. Sen bir buraya geliyorsun, sonra tekrar dönüyorsun. Çok kandırıldı. Gitti hatta biz kendi aramızda konuştuk. Dedik ki işte 3 hafta sonra tekrar gelir dedik. Çıkmış gelmiş. Şimdi hayatım yani kadın gitmiş. Yani biraz da kabul etmek gerekmiyor mu bunu? Ölseydi ne yapacaktı? Şimdi çocukların tamam çocukların...
ölse de yerini belli ederdim.
Tamam da çocukların için eğer istiyorsan diyelim ki ölseydi. Gene çocuklarına birisi bakmayacak mıydı?
Gittiğimi kabul edemiyorum. Bak Hatice ne olursun dön.
Hı.
Bak bu çocuk huyu iyi değil. Bu çocuğun babası iki bilezik için karı kesti. Etme güzelim ya. Etme. Zamanında iki bilezik için karı kesti bunun babasında. Ben o karıyı kestiğimde abamın evinde köpek gibi yattım. Siz rezil olmasın diye dayım niye böyle yaptın? Bedeli bu muydu? Değildi.
O kestiği ne oldu? Öldü mü?
Öldü. Vası cezaevinde yattı bunu.
Hangi kadını kesti?
İsmini bilmiyorum. 99'da iki bilezik için babası karı kesti bunu.
Sokakta bulduğu birini mi?
Evet. Ha, bu camiden, ya bura bizim namaz kıldığımız yer. Sen Süleyman kalktın, o caminin kapısını çaldın gittin, sattın. Bunu kendin bana söyledin.
Of.
Sen ne biçim bir insansın anlayamadım ben.
O
Sen cennetin kapısını çalıyorsun, gidiyorsun satıyorsun.
Süleyman caminin kapısını mı çaldı?
Aynen bunu kendi anlattı bana.
Caminin kapısında ne var ki çalınacak?
Ne var? Bakır. Hayır bakır, normal bakır.
Ay, sigara sağlığa zararlı.
Ha. Karısını gönderiyor sabah fırının önünden ekmek çaldırıyor. Ya sen bu karıyı şey ettin, bu karı bunları yaşadı. Bağlansın. Yaşadıklarını anlatsın.
Sen böyle bir yeğenini niye eve aldın?
Ya benim annem vefat etti. Babam vefat etti. Bunlar mezar yaptıracağız dediler. Geldiler. Tamam dedim yaptıralım, edelim hep. Biz yaptırdık. Etrafına beton atacağım, dolduracağım içini.
Hayır hayır, niye eve aldın?
İşte deviyorum ya, anlatıyorum ya. Mezar yaptırdık. Çünkü dedesini dövdüler bunlar. Dedesini katmıyor eve.
<laughs> Daha dinlesek mi lan?
Tamam, sokakta mı kaldı da eve aldı?
Ha, sokakta kalmasın diye benim kapıma geldi abam. Kardeşim bu.
Ya bu adam hırsızlığını bir kenara bırakıyorum. Çocuk istismarı, çocuğa yönelik cinsel istismar yapan bir adam eve alınır mı ya?
Öpüyoruz. Ya hocam bu... Ya ben bunlardan abamdan duydum, abamdan.
Neyin olursa olsun, göz bebeğin olsa çocuklarının yanına hiç fark etmez. Çocuklarının yanına sokulmaz bu adam ya.
E sen seslen o zaman eşine.
Sokulur mu?
Yok sonra. Seslen eşine.
Hatice bak yanlış yoldasın. Çık gel. Çık gel artık yeter.
Bak ben nelerle uğraşıyorum, sen ne haldesin bak. Ben kaldırmışım, her şeyimi yapıyorum, hedef koymuşum önüme. Çocuğumun sünnetini yapıyorum diye çalışıyorum. Sen nelerle uğraşıyorsun ya, nelerle uğraşıyorsun. Etmediğin hareketleri yaptın sen. Sen 15 tane koyunun o çocuğun hakkını yedin, bir kanın hakkını yedin sen. O çocuğun hakkı var sende. Bunu ben sana apacık söyleyeyim Hatice. Ben diyeceğim bu kadar, Hatice dön. Dön.
Seçer abi sen başka birini bulsan, çivi çiviyi söker yani. Sen başka birini bul. Yani bu denedin bunu, denedin olmadı. Denenmişi denemeyeceksin yani. Sen artık başka bir kadın gitmiş.
Müge abla tamam. Sen öyle diyorsun ama bak bu kendisi bana dedi.
Ha.
Ben buradan gidiş sebebimi biliyorsunuz. Dedi ki bana ben geleceğim dedi.
Kandırdı seni ama ben biliyordum kandırıldığını. Sen anlamadın. Ben sana dedim kandırılıyorsun diye.
Biliyorum aynı dedi. Bana buradan varınca
Sana demedim arkadaşlar seni kandırıyor diye.
dedi.
E dedi bir...
Ama ben inanmadım.
E tamam sen bize inanmadın, ona inandın ama kandırıldın.
Ha dedi ki ondan sonra ben bak köye vardım dedi ki ben geleceğim ama dedi. Süleyman beni dedi ne eder dedi, sordum dedi kendisine dedi. Hem seni öldürün dedi hem onu öldürün dedi. Ya burası Teksas mı kardeşim? Gelsin öldürsün öldürebilecekse.
Ha sen eşinin zorla mı tutulduğunu düşünüyorsun?
Ya kendi eşimi kandırıldı şu anda. Şu anda hala daha beynini kanıyor. Zaten kanıyor. Tez çabuk bir kanan insan bu.
Tamam ama o zaman test kanıyorsa yani onun annesi babası arasalar, kardeşleri arasalar anlarım kötü bir adam, o adamdan geri dön diye. Ama seninkisi yani siz birbirinizin kardeşi değilsiniz ki, karı kocasınız. Yani başkasını tercih etmiş ama artık.
Çekiniyorlar annesi babası.
Artık senden başkasını tercih etmiş.
Yani kardeşim bir şey daha söyleyeyim mi sana? Senin karın herhangi bir yabancıyla kaçsaydı, bir dakika başkaydı ama öz yeğenin de kaçması bir başka.
Acımı cedim tamam diyecektim.
Yani bunu insanın öz yeğenine ile karısının kaçmasından sonra kusura bakma sen hala gel karıcığım diyorsan ben anlayamıyorum.
Onu bir çek edelim ama.
Anlayamıyorum yani.
Ben
Yani hiç kusura bakma. O çocuklarını da yani çocuk yurduna, devletin muhafaza ettiği yerlere bırakırsın.
veremem.
Ama böyle bir kadına tekrar artık senin yeğeninle beraber olan, yeğeninle birlikte olan, evi terk eden, çocuklarını terk eden, seni terk eden bu kadına hala gel diyorsan ben bunu bir yere sığdıramıyorum.
Dünyayı
Kusura bakma. Kusura bakma.
vallahi bilemiyorum hocam.
Aşk herhalde, ne bileyim.
Bir de sen demin dedin ki ben hissettim bunun gideceğini, gitme dedim. Demek ki senin yanında da yeğenine karşı onu sevdiğini, onunla beraber olmak istediğini sana hissettirmiş veya açıkça duyurmuş.
Hocam sözünüzü kestim.
İşte telefonuna canım atacağım diye kaydetmiş. Canım atacağım aşkım falan diye kaydetmiş ya, yine oradan görmüş.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.